Yaşar Ege. Yaşar Ege. Babacığım sabah oldu. Nasılsın? Bugün bir planın var mı?
Var tabii. Tabii ki pizza yapmak. Geceden önlüğümü giyindim.
Harikasın. Nasıl yapacaksın pizzayı?
Benimle gel mutfağa. Evet arkadaşlar. Bugün sizinle çok harika bir pizza yapacağız. Benimle gelin. Evet arkadaşlar. Şimdi beni takip etti. Karşınızda bu bizim ısınmış fırınımız, tanıtayım. Şimdi evet arkadaşlar, fırınımızı gösterelim. Murat Bey. Harika. Şimdi pizzalarımız burada. Tamam mı? İlk önce bizim sucuklarımızdan alıyoruz. Üstüne üstüne koyuyoruz. Güzel mi? Yalnız ağzım sulandı. Şöyle çok tatlı. Şunu da birazcık koyuyoruz. Çünkü bir tanesi doldu iyice. Güzel çekilmiyor şimdi. Sonuncuyu da şuraya koyalım. Tamam. Şimdi sıra birazcık mısırlarımızı koyuyoruz. Güzelce. Ki dökülmedi. Çok güzel. Bize şu an çok güzel olacak arkadaşlar. İyi izleyin. İyi izleyin ki pizzanızı güzel yapın. Şimdi sıra neyimizden yapıyoruz? Tabii ki kaşar peynirimizden. Birazcık da kaşar peynirimizden alalım. Bilelim. Biraz daha dolu alabiliriz. Şu an çok güzel yapıyorum arkadaşlar. Birazcık daha koyalım. Şu an pizzanın süslemesini yapıyoruz arkadaşlar. Güzel yapıyor muyum? Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yes!
Şuna da koyalım.
Evet, şimdi bunu tamamladıktan sonra ne yapacağız şefim?
Fırına koyup ağzımızdaki galaca yollayacağız. Yani yiyeceğiz. Ağzım sulandı bunu demeseydim.
Peki Yaşar şefim, şimdi lazım olan bir şey var mı ister misiniz?
Var tabii. Bir tepsi fırına lazım olacak.
Ha, tepsi istiyorsunuz yani fırına koymak için.
Evet.
Evet, buyurun. Bu işimizi görür mü?
Evet, gör. Şimdi bunlara
Ne yaptığınızı anlatır mısınız?
şu an bu pizzaları pişirmek için koyuyorum ki ağzımız böyle soğuk soğuk olursa üşürüz. O yüzden bunları pişireceğiz. Yalnız bunu doğru düzgün. İlk tepsimizi fırınımıza koyabiliriz. Evet. Murat Bey, bir yardım eder misiniz?
Tabii ki.
Dikkatli olalım ki
Çocuklar ebeveynlerinden yardım istemeli.
evet,
Değil mi? Fırın biraz.
sıcak. Şimdi pizzamız pişene kadar bir 20 saat bekleriz.
20 saat mi 20 dakika mı?
20 dakika gibi pizzamız fırında pişecek. Piştiği zamanlar den diye ses çıkacak. Yani ışık taşı gibi bir ses çıkacak. Sonra da onu kıtır kıtır yeriz. Vallahi ağzım sulandı. Şef, Yaşar Ege şefin ağzı sulandı. Çok iyi ya. Ağzım sulandığına göre çok iyi.
Bo, do, re, do, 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 do. İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında,
Ortasında.
hepsi burada bir arada. Lafadan tayfa, lafadan tayfa, hepsi burada bir arada. Lafadan tayfa. Uplit Neteli hep epey canlı, yardımını sever, çevresine faydalı, Kamil kardeş, hepsi farklı boyda. Bizim çocukların adı Lafadan Tayfa, Lafadan Tayfa, Lafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada, Lafadan Tayfa. Evet arkadaşlar, şimdi pizzamız piştiğine göre Mehtap Hanım'a soruyoruz ki açsın. Benim ellerim çok güzel, onların yanmasını hiç istemiyorum. Evet Mehtap Hanım, fırınımızı açar mısınız?
Tabii ki.
Şimdi fırınımız açılıyor. Tabağımızı alıp, elim inşallah yanmaz. Güzelce koyalım. Güzelce koyalım ki kötü kötü olmasın. Evet. Evet arkadaşlar, pizzamız bu. Çok tatlı görünüyor şu an. Yemekten çok heyecanlanıyorum. Benim ellerime sağlık. Şimdi bunu sıkmaktan heyecanlanıyorum. Çok. Dur. Şunu bir sıkabilirsem. Ah, sıkamıyorum. Murat Efendi'yi aldım. Ah, sıkmışım. Tamam, sıktım. Evet, şimdi sırada yemeğe geldi. Şimdi yemekten heyecandan ilk önce üfleyelim ki çok sıcak olmasın.
Ha. <laughs> Ay. Keşke 7 dakika deseydim.
Evet şefim, yorumlarınızı alalım.
Evet, yorumlarınızı almak istiyorsanız bu çok lezzetli. Siz de yapmak istiyorsanız yapın. Kanalımın alt tuşuna abone olmayı unutmayın. Bye bye. Aa. <laughs>